Kır zinciri dönme başa, sev kendini, korkma yaşa. Sev kendini.
Arkadaşlarım hello ve you know what you know. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ben gördüğünüz gibi duştan yeni çıktım ve bugün sizinle buluşacağız. Bence kimse gelmeyecek abi. Çünkü Instagram'dan dedim kahve içerken sabah story paylaştım. Geliyorsunuz değil mi kız falan yazdım. Hiç kimse geliyorum demedi. <laughs> İşte bazılarınız hasta olmuş, bazılarınızın şehir dışına çıkması gerekmiş. Bazılarınız zaten çok uzakta olduğu için gelemeyeceğini söyledi. Tabii ki yani herkesin şeyine uyması zaten çok zor. Gününe, saatine vesaire. Yani sanki böyle boşu boşuna gidiyormuşum gibi hissetmiyor değilim açıkçası. Çünkü hani bilmiyorum ya. Daha önce biliyorsunuz ben şeyde bir buluşma gibi bir şey yapmıştım. İşte Cihan'la birlikte canlı bir performansımız olmuştu. Oraya 3 kişi falan gelmişti. Gizem, izliyorsan buradan seni seviyorum aşkım. Ve Sevgi, onu da çok seviyorum. Belki gelirse Sevgi gelecek. Gizem Ankara'ya taşındı. Eğer Ankara'ya taşınmasaydık eminim Gizem de gelirdi yine. Yani onun dışında bilmiyorum. Çok böyle birilerinin geleceğini zannetmiyorum ama ben yine de sanki gelecekmişsiniz gibi hazırlanacağım. Eğer olur da kimse gelmezse ya da çok az kişi gelirse bir daha böyle bir buluşma gibi bir şey yapmayı düşünmüyorum arkadaşlarım. Çünkü <clears throat> sürekli yapılan bir şey değil zaten bu, biliyorsunuz. Ben çok uzun zamandır istediniz. Hep böyle bir yapsam mı yapmasam mı şey yapmıştım, kararsız kalmıştım. Neşe vesile oldu açıkçası. O yüzden böyle bir şey gerçekleştirdik. Hava biraz kötü. Tek kötü şansımız belki o olabilir ama hani öyle yağmurlu falan da değil, kapalı sadece. Yani öyle bilmiyorum. Ben şimdi sanki hepiniz 10.000 kişi gelecekmiş gibi hazırlanacağım arkadaşlarım. O yüzden giyeceğim kıyafetleri çıkarayım önce. Biraz böyle bir şık giyinmek istiyorum. O yüzden yine bu gömleğimi giyeceğim ama frikik vermiyorum değil mi kız? H&M İspanyol paça yüksek bel tight. Ve içime de beyaz şu önü büzgülü olan krobumu giyeceğim. Hani bu önüm açık olacağı için güzel görünecektir. Ve ben hemen giyinip geleyim. Sonra saçlarımı kurutalım. Kombinim bu şekilde oldu arkadaşlarım. Ayağıma da zaten yüksek tabanlı botlarımı giyeceğim. Ve siyah paltomu giyeceğim üstüme. Şimdi bir makyaj yapacağım. Sade ama temiz görünen bir makyaj. Ondan sonra da çıkacağım. Bu arada hani sitem ediyormuşum gibi algılamayın lütfen. Hani çok gelmek isteyip de gerçekten gelemeyecek insan var. Ne bileyim, bazılarınızın sosyal anksiyetesi olabilir. Hani İyi hissetmiyor olabilirsiniz. Sadece sosyal medyadan <clears throat> bu şekilde hani takip etmeyi tercih ediyor olabilirsiniz. Ama aranızdan çoğu kişi buluşma yapmam konusunda ısrarcıydı. O yüzden böyle bir şey yapıyorum ben. Çünkü daha önceden de size bunun konusu açıldığında şey demiştim. Hani herkesin gelebileceği bir organizasyona çok girmek taraftar değilim. Çünkü iyi niyetliymiş gibi görünüp de aslında kötü niyetli olan insanlar da gelebilir. Sonuçta buna engel olamazsınız. O yüzden istemiyordum. Ama bakalım şimdi göreceğiz. Bu kadar hani önyargılı da olmamak lazım. Belki gideceğim bir 10 kişi olacağız. Bir kişi bile gelse bu arada benim için çok kıymetli. Bakalım göreceğiz. Bu çorapları da geçen gün yeni aldım. <laughs> Kaktüslü. Botlarımın şeyinde görünmeyecek tabii ki. Yes. Bakayım. Valla bence güzel oldu. Ya bu küpe güzel de bu hani çeliğin şu tonunu pek sevmiyorum, anladınız mı? Böyle bayağı şey gibi. Bildiniz mi bu çeliğin tonu? Bunu sevmiyorum. Ama takacağım. Şimdi alayım size. Saçlarımızı tarayalım, kurutalım. Sonra makyajımızı yapalım. Saat 2:30. Yarım saat sonra orada olmam lazım. 15 dakika sonra çıkmam lazım. Çok hızlı bir hazırlanma olacak bu. Yes, şimdi saçıma şöyle biraz krem süreceğim. Saç kremi. Bu arada bugün bir boya alabilirim. <laughs> Bu ne? Saç boyası. Çünkü beyazlarım... Evet abi, <laughs> beyazlarım artmaya başlamış arkadaşlar. Bu arada yağmur yağmıyor dedim ama biraz yağmur çiseliyormuş. Şimdi gördüm ben de. Saçlarımı düzleştirmeyi düşünüyordum ama yağmur yağdığı için ondan vazgeçtim şu an. Kurutmaca. Bu kadar kurutacağım çiçekler. Çünkü daha fazla kurutursam saçlarım keçe gibi olacak. O yüzden bu okey. Şöyle bir yine ortadan ikiye mi yapsam yoksa şöyle falan mı yapsam? Böyle durmayacak. Biz yine ortadan ikiye yapalım.
Hafif nemli, o kendi kendine kurusun, daha iyi olur öyle. Şimdi bir taç takalım. Şimdi hazırlanma evresine geçebiliriz. Şöyle bir fondöten fırçamı aldım. Nerede Esteciğim? Estee Lauder. Yüzümü falan tabii ki nemlendiricilerimi sürdüm. Şöyle bir iki pompa alıyorum elime. Ve başlıyoruz efendim. Dediğim gibi çok ağır bir makyaj yapmayacağım zaten. Böyle size de oluyor mu? Makyaj yaparken görünmeyen bir kıl yüzünüzün etrafında geziyor. Her tarafı kılınız kaşınıyor. Benim öyle oluyor açıkçası. Ve sinirim bozuluyor yani. Gerçekten çok sinirim. Bana bu fondöteni ilk aldığımda yüzünü açık diyenleriniz çok olmuştu. Ama yüzümü açık değil arkadaşlarım. Biraz açık gibi görünüyor. Şu anda da bembeyaz görünüyor yüzüm ama aslında öyle değil. Eğer bugün buluşmaya gelirseniz size soracağım. Fondötenim çok yüzümde beyaz görünüyor mu? Yazın kullanamam asla. Kış için çok okey bir fondöten bana göre. Yani bir kat daha gerek yok bence. Çok da kalıp gibi olmasın. Bence okey. İki pompa yetti yüzüme. Tarte Shape Tape biliyorsunuz bitti ve yeniden aynısını aldım. Onun da dibinde o kadar az kalmış ki ve şu çantamın içine o kadar tıkıyorum ki bütün her şeyi. Ay. Artık şeyini görüyorum yani. Şöyle. Çok az var dedim mi? Bayağı geldi bu arada. Abi. <laughs> Bu benim için çok fazla. Ay. Neyse. Mutsuzluğumu görmeyin. Ama gerçekten Estee ile o kadar matchleşiyor ki abi bu Tarte Shape Tape. Estee Lauder'ın fondöteniyle çok güzel uyum sağlıyor yani. Ben çok seviyorum şu verdiği şu aydınlık görüntüyü. Hayalet gibi görünüyorum ama öyle değilim. <laughs> Hemen pudralama işlemine geçeceğim. Bu da ne bereketli pudra çıktı kız. Kırıldı mırıldı hala bitmedi. Bu bitse şey falan alacağım. Transparan bir şey alacağım. Böyle kompakt ya. Toz bir şey almak istiyorum. Huda Beauty falan olabilir. NYX olabilir. Şöyle T bölgemi de pudralıyorum ki ben biliyorsunuz terleyen biriyim. Pudramı da sürdükten sonra <laughs> yüzüm kalıp gibi görünüyor kamerada. <laughs> Sadece far olarak biraz ışıltı, gerçekten doğal bir makyaj yapacağım. Çünkü geç kalıyorum arkadaşlarım. O yüzden Huda Beauty'nin şu pastel rose paletinden, şu paletten en sevdiğim renk şu. Göz pınarlarıma falan geliyorum yani. Gelişi güzel, ışıltılı. Bu ışığı kapatınca görünecek. Nasıl göründü? Kaşlarımı bir tarayacağım. Çünkü şey oldu, çok beyaz beyaz oldu. Pudra sürdük ya. Şu pastelin kaş maskarası ama bitmiyor. Kirpiklerimi kıvırayım. Yeni bir tane de şey alacağım ya. Kirpik kıvırıcı. Bunu böyle bayağı uzun yıllardır kullanıyorum. Naskina'nındı galiba. Ben rimeli böyle karşıya bakarak süremiyorum. Aşağı bakmam lazım. Bulaştırıyorum yani her yere. Nasıl? Bence güzel oldu kız. Şurayı bulaştırdım. Kuruyunca orayı temizleyeceğim. Şöyle bir fırçayla Benefit Hoola yukarıya doğru. Şöyle. Ben böyle yapıyorum kontürümü. Aslında bunun kendi fırçası daha keskin bir hat yapmama el veriyor ama bu fırça biraz daha böyle dağıtıyor yüzün genelini. Okey benim için. Ve tabii biraz daha şöyle gıdı kısmını şu kulak hizasından şöyle alıyorum. Hayran kaldım eminim. Allık süreceğim. Kırıldı bu da ya. Şu en başta gösteremiyorum size. Çok açık bir pembe var. Bundan şöyle biraz alacağım. Biraz pembiş bir şey sürmek istedim bugün. Ah, ah, <laughs> çok terledi.
Okey. Geçen gün TikTok'ta bir tane kız şey demiş. Neden artık The Balm markası kullanılmıyor? İşte diğer makyaj malzemelerinin de artık fiyatları yeterince hani arttı. The Balm önceden hani daha pahalı diye alamıyorduk ama çok güzel şeyler var. Ben de katılıyorum bu arada. Kaliteli ürünlerinin olduğunu düşünüyorum ve makyaj koleksiyonumda bayağı bir The Balm'ın ürünü var. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben severim yani The Balm'ı. Bulaştırdıklarımı da şöyle alayım. Nasıl oldu çiçeklerim? Saçlarımı da kulağımın arkasına atacağım şimdi. Nasıl oldu? Beğendiniz mi makyajımı? Şimdi parfümümü sıkayım. Çok seviyorum bu kokuyu. Serpil, izliyor musun aşkım? Seni seviyorum. <laughs> Kulağım şey gözüme girdi. Ellerimi yıkıyorum, çantamı alıyorum, sonra çıkıyoruz. Tabii ki vlog çekeceğim. Arkadaşlar mekanda online'ım. Çok uzun zamandır dışarı çıkmadığım için dışarıda kamerayı elime almak birazcık beni utandırdı açıkçası. Şimdi ana giriş kapısına doğru gidiyorum. Bir bakacağım. <laughs> Bir Sevgi varsa da evde söyledim. Sevgi geliyormuş. O da birazcık geç kalmış. Ben yine bildiğiniz gibi arkadaşlar biraz geç kaldım. 15 falan, <laughs> 15 dakika falan geç kaldım. Şimdi çıkacağım ana giriş kapısına. Bir bakacağım orada <laughs> bekleyen birileri var mı? Beni görüp yanıma gelecek olan var mı aranızda? Ondan sonra bir kafeye geçeceğim. Onu da storiesini çekeceğim. Ben buradayım diye. Öyle bekleyeceğim. <laughs> Aa, çok garip. <laughs> Sevgi hariç bence kimse gelmeyecek. İçgüdülerim de her zaman haklı çıkmışımdır. Buradan buluşma isteyenler. Ben sizinle buluştum ama <laughs> siz yoksunuz bebeklerim. Öyle. Arkadaşlarım hello, tekrar biz kanyondayız. Sevgiciğim geldi sadece. Size evde söylemiştim. Sadece Sevgi gelecek hissediyorum demiştim. Dediğim gibi de oldu. Daha önce konserime de sadece Sevgi ve Gizem gelmişti. İyi ki geldim bugün. Gerçekten kaç saattir, saat 3.30'dan beri falan 2 saattir çok güzel sohbetler ediyoruz. Çok güzel dedikodular yaptık. Şimdi beni şizofren zannetmeyin diye kendisini göstereceğim size. <laughs> <laughs> Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben buradayım.
Yani iyi ki seni yakından tanıma fırsatım oldu.
Ya.
Zaten Kadıköy'de de görmüştüm.
Evet.
Yani çok farklı bir deneyim oldu. Birlikte sohbet etmek. Yani şu gerçekten bu kahvenin 40 yıl hatırı olmuş olacak.
Ya seni yerim.
İnşallah nice böyle buluşmalarda birlikte oluruz.
İnşallah. Sadece sevgi özel. Artık bundan sonra arkadaşlarım <laughs> buluşmalar. Ya yok, şaka yapıyorum ama gerçekten bu ikinci kez seninle zaten oturup konuşmamız. İlkinde çok vakit geçirememiştik ama ben çok güzel bir arkadaş edindiğimi düşünüyorum.
Canımsın, çok tatlısın.
YouTube'un bana kattığı çok tatlı bir insan oldun yani gerçekten.
İyi ki varsın gerçekten.
Sen de iyi ki varsın. Öyle arkadaşlarım, birazdan da Kerkayas gelecek. Beni alacak, ondan sonra göz dişlere gideceğiz sizinle birlikte. Ben öyle bir açayım selam vereyim istedim. Konuştuklarımızı kaçırdınız, gelseydiniz kaçırmazdınız. Sevgiciğimle ayrıldık şimdi. Valla çok tatlıydı gerçekten. Bayağı sohbetin dibine vurduk yani. Çok iyi geldi bana. Enerjisine bayıldım. Arkadaş olduk yani. Numaralaştık falan. <laughs> Çok tatlı, çok seviyorum. İzliyorsa buradan öpüyorum kocaman. Ta kalktı Kozyatağı'ndan geldi arkadaşlarım Levent'e yani. O yüzden bundan sonraki bütün videolarımı sevgiye özel <laughs> yapacağım. Tatlım, çıkıyorum şimdi ana kapıdan. Tamam çıkıp karşıya geçeceğim. Yani böyle bebeklerim. Bu arada şaka yapıyorum hani. Yanlış anlamayın. Evde de söyledim yani size. Tabii ki hani bu herkesin gelmek zorunda olduğu bir şey değil. Sadece hani aranızdan böyle bazıları çok istiyordu buluşma yapmamı. Bu her zaman yapabileceğim bir şey de değil. Biliyorum herkes de günü saate uymaya da bilir. Gerçekten hani katılmak isteyip de katılamayan da çok insan oldu. Bana yazdınız Instagram'dan. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok yani. Biraz üstünden zaman geçer. Belki tekrar yaparız. Havalar biraz daha ısınınca falan. Ne bileyim. Ona da yine sadece sevgi gelecek arkadaşlarım. Onu yine biliyorum yani. Öyle bebeklerim. Şimdi çıkıyorum kanyondan. Bayağı soğuk bu arada abi hava. Yağmur yağıyor mu? Şu an yağmıyor gibi. Kerkayas'cığım karşıda beni bekliyor. Ay o da saçlarını kestirdi. Bakalım nasıl kestirdi bilmiyorum. Abi çok üşüdüm. Ay inşallah Sevgi de üşümemiştir. Ben bir de orada montumu falan çıkartıp oturdum salak gibi. Nerede bizim arabamız? Göremiyorum da. Ay bir yabancılaştım ben buraya şu an. <laughs> Sanki böyle ilk defa buraya geliyormuşum gibi hissettim ya. Burada bir şey değişmiş. Allah Allah. Arkadaşlar Kerkaya saldı beni. Saçları <laughs> aynı. Yok kestirmiş kestirmiş bakın.
Kestirdim. Altlarını biraz aldırdım işte.
Şöyle.
Bir de fön çekti.
<laughs> Çekti.
<laughs> Güzel ya.
Güzel olmuş ama.
Ben sevdim yani.
Evet. Tatlış olmuş. Oh.
Ah!
<laughs>
Acıktım ben ya. Bunlar kaçta yemek yapacak acaba?
Yemedin mi? Sen yemedin mi öğlen?
Yemedim.
Ben de biraz açım.
Öğlen dediğin zaten ben 4'te evden çıktım.
Ben de biraz açım.
Arasak mı hani acaba hani 6'da falan, gerçi saat 6'ya geliyor. Eğer böyle 7'de falan yersek gerek yok, yemeyelim bir şeyler.
Atıştırırız belki bir şey diyeceğim. Ne atıştıracağız?
İşte arayıp soralım bence.
Biz bir arayalım arkadaşlarım o zaman goz dişlerimizi, bakalım ne yapıyorlar. Ondan sonra görüşmece. <laughs> Ayşın Allah. <laughs> Arkadaşlarım hello. Gördüğünüz gibi Muratlardayız. Gözdişim harika menüler hazırlamış. Şöyle tavuk bulgur pilavı, önümde işte yoğurtlu mısırlar, ıspanaklı boraniler, bir şeyler. Şimdi yemek yiyoruz arkadaşlarım. Uzun zamandır görüşmüyorduk Muratlarla. O yüzden iyi oldu geldiğimiz. Bize trip attılar niye hiç bize gelmiyorsunuz diye. Biz dedik ki çağırmadığınız için gelmiyoruz.
Çünkü biz şeyiz ya biz. İlla çağıracağız.
<laughs>
Sonra çağırmanız mı gerekiyor falan filan derken kavga ettik. Birazdan yemekten sonra gidiyoruz evimize.
Kavga ettik. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yemeden gitmeyelim.
Ama önce yemek yemeli.
<laughs>
Aç aç gitmeyelim. Kamera arkası.
Murat bana çok güzel öpücükler atıyor arkadaşlar, sizin arkanızda görmüyorsunuz.
Gidersiniz. Ben de gittim.
Hangi hafta içi?
İzin aldı.
Ha şu perşembe işte.
İzin aldın gittin.
Evet. Bize haber vermeden.
Bir tanecik tahta kaşık var. Yok.
Arkadaşlar bir tane akım varmış. Murat benden daha influencer bir insan <laughs> olduğu için bana zorla içerik ürettirmeye çalışıyorlar şu anda. Instagram Reels'ta bir şeyler paylaşacakmışım. Kanalım kaplumbağa hızında ilerlediği için herkesin sinirleri çok bozuldu arkadaşlarım. Niye bu insanlar seni izlemiyor? Bunlar affedersiniz de aptal mı falan demeye başlar. Ben dedim ki yani ben galiba bırakıyorum bu işleri. Dediler ki no, hayır, sakın asla olamaz. İçip içip döversin. <laughs> O ne aşkım, Gözde'nin çayı mı o?
Gözde'nin çayı.
Gözde'nin içeceği çaya bakın arkadaşlar.
Bir de şuna bak.
<laughs> Hamilelik bunu gerektirir. Bu da çaycı Hüseyin. Ha, saçlarında...
Züber'in kremasından denediniz mi?
Neyi?
Ne?
Züber'in çikolata kreması.
Evet.
<laughs>
Denediniz mi?
Deneriz. <laughs>
He.
Saçlı da böyle oldu arkadaşlar. Güzel olmuş bence.
Bağlayamadım ki ya. Baksana abi tokaya falan.
Bağlamışsın. Tamam, bağlamışsın işte be. <laughs> Züber'in çikolatasından deneyecekmişiz.
Deneyin bakalım.
Normalde bak böyle şeyleri yemezdim ama sırf sen merak ettiğin için.
O aşırı. <laughs> O zaten şu an en sağlıklı çikolatalı şey. Önce bir tadına bak, sonra arasına sok.
Şeker ilavesiz.
Ha bu bildiğimiz şey değil mi? Nutella gibi bir şey.
Evet evet, fındık kreması Züber'in.
Aşkım üstünde tüy var, alır mısın? Burayı da kesme, koy YouTube'a görsün herkes.
Hani ya?
<laughs> Kabak
Çok güzel. Fındık oranı yüksek bayağı herhalde.
Tabii ki de.
Yüzde kaç?
Çok bayağı yüksek.
Oha! Ne?
Çünkü 250 lira olursa böyle pahalı ve güzel olur.
Abi arkadaşlarım çok güzel.
Çok şey değil mi böyle? Sağlıklı. Onun için ilk başta çok beğenemedim ben.
Evet.
Çok sağlıklı çünkü. Murat gitmiş bir de torku almış kendisine. Beğenmedi herhalde onu.
Abi çok.
Ya da pahalı diye kendi <laughs> yemeye kıyamadı herhalde.
<laughs> Aynen.
Güzel değil mi? Aşırı sağlıklı bir şey çünkü. Hatta şeyi var. Şu kadarcık oranda süt tozu. Geri kalan şu kadar fındık. İşte şu kadar kakao.
Bak normalde mesela Nutella'da bu
Bak torku var. Torkuyu getireyim, ikisini kontrol et.
Abi aşırı lezzetli.
karbonhidratı yarı yarıya.
Şakasız hayatımda yediğim en güzel.
En boktan.
Abi nasıl beğenmezsin bunu? En boktan diyor.
Ben bir kere almıştım fındık oranı çok yüksek. Onu da beğenmiştin sen, hatırlıyor musun?
Abi çok güzel. Aşırı güzel. Biz bunu bitirdik bu arada.
Bu da Murat'ın çorabı.
Şöyle bir şey var. Gözde'nin beğendiği hiçbir şeyi ben beğenmiyorum. Gözde de benim beğendiğim hiçbir şeyi beğenmiyor.
Şimdi ondaki karbonhidratı söyler misin?
Benim beğendiğimi Gözde beğenmez.
Benim beğendiğim ise beni beğenmez.
<laughs> İsmail YK'nın şarkısı.
Yoksa ben zurna mıyım? Ha?
100 gramda ne kadar karbonhidrat var onda?
Bunda 23.
Bunda 55.4. Şeyi söyler misin? Yağı söyler misin?
45 gram.
Onda yağ fazla. Bunda 31.
Ama fındık olduğu için onda.
Fındık olduğu için galiba.
Fındık oranı yüksek.
Doymuş yağ ne kadar onda?
8,2.
Bunda da 9.6. Şeker?
18 gram.
Bunda 48 gram.
Of.
Hatta 48.9. Ya, oha, yarısı şey lan.
Yok bunda direkt 18 dümdüz.
Şeker bunun.
Şeker.
Yavrum zaten bak Züber gir internete bak şimdi zaten.
Onda protein falan var mı?
Orada vardır.
Protein mi? Var, 6,5 gram.
0.0 miligram.
Bunda 10 gram protein var. Lif var mı onda?
Bunda tuz var. Olmaz mı?
Lif var mı?
Yok.
Bunda 15 gram da lif var. Ay bir kaşık daha alacağım. Çok güzel.
Al bebeğim.
Nasıl biliyor muyuz? Sana bir şey diyeyim mi? Bu koli daha küçük ondan.
Gözde. Bu ikisi farklı mı kurabiyeler?
Çok kötü koktu. Evet farklı yavrum. Bu badem, bu bademli, bu şeyli.
Bu ne?
Meyve parçacıklı.
Ha.
Gözde al kaldır aşkım bunu.
Tamam. Dur ya.
Gözde kaldır bunu.
Nereye kaldırıyor?
Allah'ım setup'ını kurduğu setup'a bak bana. Arkada da Allah aşkına şuna bakın arkadaşlar. Şunun heyecanına bakın. Yani şu akımı çekecek diye bunun heyecanına bakın. Şunun hallerine bakın.
Gözde bunu kim yaptı?
O hazır yavrum.
<laughs>
Ne yapayım?
Ya her gün karşıma çıkan şeyi neden ben aradığımda bulamıyorum? <laughs> Hayır bak şimdi Züber'in bin bir çeşit şeyi var. Gösteriyor hani normalde mesela Torku'nu falan gösteriyorlar, şu kadar şeker bu kadar bilmem ne. Bu kadar bunu istiyorum ya. Hayattan çok zor şeyler istemiyorum yani.
Yavrum yazıyor zaten.
Göreceğiz gözümüzle.
Lan yazıyor orada.
Ben hala anlamıyorum. <laughs> Görmem gerekiyor gözümle.
Selanik gevreği gibi bu.
Bu hangisi? Ha evet.
Anasonlu bir şey var bunun içinde. Ay çok severim ben böyle
Şu bademli çok, ben bademliyi çok beğendim.
Ben bunu da çok severim. Anasonlu çok güzel.
Neşeciğim, bu videoyu izliyorsan sana da fikir vermiş oldum.
<laughs>
Böyle bir şey yapabiliriz. Ben varım.
Abi şey gibi görünüyorsun şu an. Kafan baksana şöyle kafan ayrıymış gibi.
Ay tövbe estağfurullah.
Oha!
Daha dolayabilir miyim ya?
Gözde.
Tövbe estağfurullah.
Çok böyle bir şey olması lazım. Bu çok güzel.
Ama bak hep alt alta çok koymuşsun Süleyman'la bizi.
Fotoğrafı bitirdim. Şu an aradaki siyah veya beyaz noktaları şeyleri temizliyorum.
Yok yok, çok ben beğendim. Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Bir bütünlük sağlamaya çalışmışsın çünkü o yüzden böyle yapmışsın.
Ay Murat. Ay Murat.
Ne?
Ay tövbe estağfurullah.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Kameraya göstersene Murat. Videoya koyacağım onu. Kameraya göster.
Aa, bir dakika.
<laughs>
Aa, bu ne?
Çok korkutucu.
Dişsiz adam.
Bu uzaylı gibi olmuşum.
Tövbeler tövbesi ya.
Burnun yok.
Zombi.
Estetik olunca öyle bir şeye benzemezsin inşallah
Tövbe estağfurullah.
Hayır canım.
Murat'cığım.
Hayır.
Ama şurası çok güzel oldu ya. Şu detaylar.
Şey abi.
Evet, evet. Bana bu bir şeyi hatırlattı ama Skype'la konuşmalarımız vardı seninle, hatırlıyor musun?
Sana hatırlıyorum, sen de böyle bir şey yapmıştın bana.
Skype'da böyle konuşur.
Skype'ta konuşuyorduk, uzak ilişki yaşıyorduk. Görüntülü konuşurken bana böyle şeyler yaptırıyordu. Bak Murat, Süleyman yapmıştı bunu da bana.
Dersin. Senin uğraştığını biz yıllar önce yapıyorduk oğlum.
Gözlerim bak, kulaklarım da kanıyor.
Gözlerin kanıyor.
Bak kulaklarım da kanıyor, gözlerim de kanıyor şu anda.
Şu fotoğrafında çok tatlısın ya.
Bak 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 nasıl tutuyor, kapıyı tutuyor.
<laughs> Sokma beni diye.
Bu çok güzel olmuş.
Çok tatlı olmuş.
Bunu gördün mü?
Bu tatlı olmuş.
Getir bakayım.
Bu çok güzel lan.
Evet.
Bunu gösterdim mi?
Çok yapıyorduk bunlardan ya.
Can boş işlerden abi, can sıkıntısından böyle şeylerle uğraşıyorduk.
Aa, bunu bana bir arkadaşım söyledi. O günden beridir.
Beni fındığı sadece böyle gibi.
Kabuklu fındığı alıyorsun abi. Normalde şimdi Kabuklu fındığı herkes çiğ yiyor. Bunu böyle fırın tepsisine koyuyorsun ama bunun çok gıcık bir şey yanabiliyor. Böyle 10 dakika mı desem, 15 dakika mı, 12 dakika mı ne tutuyorsun fırında.
Ama güzel oldu, değişik.
Çıkartıp soğutuyorsun. Ondan sonra bildiğin böyle şey yani çok güzel bir fındık oluyor.
Yok mu başka, bu kadar mı?
Hadi getir, soğumuştur.
Şekerparenin üstündeki fındık gibi oluyor. Hala açıyor mu lan?
Aç.
Çay içer miyiz papi? Çarpıntı yapar mı?
Yok, ben su içeceğim. Çok susadım. Birazdan kalkacağım. Bir dakika, o zaman şu an 90 yaşında öldüyse senin derslerine giriyorken
80. 80, 75.
Oha, o zaman da yaşlıymış lan.
Ay, adam hep yaşlı diyoruz ya.
Hep yaşlı diyoruz ya.
Adam yaşlı doğmuş.
Ya düşünsene.
<laughs> Benjamin Button.
Yaşıyorsun, yaşıyorsun, yaşıyorsun yıllarca. 75 yaşında geldiğinde ders veriyorsun birine.
Adam mutluydu bence.
<laughs> Okulda.
Bence biz çok abartıyoruz ve bazı şeyleri çok. Bu video bu kadar Süleyman. Bitti.
Soda var, soda da getir papi, soda olur.
Ne oluyor? Şarjım bitiyor.
Nerede o dolapta?
Kır zinciri dönme başa. Sev kendini, korkma yaşa. Sev kendini.